Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümle birlikteyiz arkadaşlar. Şu anda yanımda kardeşim var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Evet arkadaşlar, şu anda P U B G oynuyoruz. İlk bölümümüz. Buna sağlam bir beğeni istiyorum sizlerden. Ee, ve adam iki kişi iniyor. Ee, üç kişi iniyor maşallah.
Nerede abi maşallah.
Maşallah yukarıdalar, hangarların oradalar. Tamam, hangarların orada dedim ben yanım.
Gördüm abi, gördüm gördüm.
Gördüm mü iyi oldu. Görmeden hiç iyi oldu. Çok iyi oldu. Şimdi ben bir silah bulursam benimki daha iyi olacak.
Aynen. M on altı A dördümüz var şimdi öldüremeyiz.
Ah. Yani benim de Kar doksan sekiz A K şimdi bittiler.
Kar doksan sekiz A K sana dört x verirsen.
Ee, vermene gerek yok şu an.
Baydım birisini.
Çatıda var mı? Neredeler?
Baydım birisini.
Hı.
Abi ben geleyim senin yanına.
Aldık arkadaşlar. Geçmiş olsun bunlara.
Tertemiz arkadaşlar.
Aynen. Tertemiz üç kişiyi aldık şu anda. Şu anda çok güzel gidiyoruz. Gece korkusu. Hepsi yüz R P'ymiş hadi.
Hani
Hepsi full yüz R P.
ama biz onların iki katıyız şimdi.
Sen onları A K mermisi veririm sana.
Ver abi. Neydi ben ben ne yaptım biliyor musun abi? Tam adamları havada vurdum bak. Şuradalar.
Aynen gördüm.
Arkadaşlara gösterelim hatta. Gel abi.
Hayır, adam bir tane daha var.
Onu ben onu ben indiririm.
Ben vurdum, Hasan'ı sen al bari.
Hasan'ı ben alırım.
Hasan'ın da kardeşim aldı. Şurada benzin bidonu var. Benzin bidonu da alayım. Evet arkadaşlar, <laughs> şu an U A Z bulduk. Hemen şu U A Z'ımızı alalım.
Biz adamların biz adamların olduğu yere gidelim.
Ve yolcumuza.
Onu bana sal, onu bana sal. Benim de kim olsun amına koyayım. Ne bana bot veriyor. Hasarını da sen at. Tamam hadi sen al. Abi ne? Aynen gerçek.
Evet arkadaşlar, şu anda Pochinki'nin yanına doğru geldik.
Gerçek. Bak şurada çat.
Ve bizi çağırıyorlar. Bizi ve şu an çağırıyorlar diyorlar.
Abi abi şurada bir çatısına.
Diyorlar Mahmut abi gel diyorlar. Beni öldür diyorlar.
Arkadaşlar şu an geldik. Adam orada. Gerçek abi.
Son mermimi aldım onu.
Son.
Arkadaşı da mı var?
Evet. Bitti mi abi?
Yok. Ben botu bitirdim. Bomba mama attılar. Dur dur. Aşağı atladı ikisi de. Hayır, içeri girdi. Kar doksan sekiz.
Bekle abi bak şimdi izle.
Arkadaşı var, dur.
Temiz abicim.
Helal lan sana. Ben var ya acilen silah değiştirecektim de kusura bakma. Ölseydin yapacak bir şey yoktu.
Abi kaç kill?
M dördümü alayım dur.
Kaç kill?
Hal valla dört kilim var da.
Abi benim de dört çok güzel sekiz.
Ben birisini bayıltmıştım. Onu sen aldın.
Oğlum video çıkıyor lan.
Videomuz çıkıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım gel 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 gel. Arkadaşlar bu videoyu beğenip kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayınız.
Arkadaşlar bu arada bak kamera arkasında falan. Ne diğer başlar ön geliyor. Allah bilir kaç ay yapmışızdır bak değil mi?
Evet arkadaşlar sırf kasıyor diye.
Ama şimdi fazla sorunu çözmüş başka bir şey var.
Bana sal onu. Sal bakalım ananı satayım.
Abi birisi sıkıyor.
Maşallah.
Maşallah.
Adam da bitmiyor burada zaten.
Aldım abi.
Ya ben alacaktım, bir salsaydın ya.
Al, ama adam gerçek oyuncuydu. Bana öldürdü işte.
Bizim botu öldürdü mü? Yok belki bayıltmıştı, ben gidiyorum bak.
Öldürdü abi, ben ölüm mesajından gördüm.
Hayır nasıl öldürdün lan? Bizim botu öldürdü ya, öldürmüş lan, buradaymış bot. Bir bakayım beş altı. Aa Allah şükür olsun beş altısı da var. Dur ben ne kadar kaldıysa o kadarını da alayım da lazım oluyor. Çok lazım oluyor.
Çok güzel abi, çok güzel. Dur dur. Çok iyi bak izle. Çok sağlam bir sprey gelecek birazdan.
Nereden sıkıyordu bir dakika.
Şurada. Çok sağlam bir sprey. Bayıldım abim.
Ben de Kar doksan sekizde orada Free Fire atmaya çalışacaktım da.
Kar doksan sekizden Free Fire atılmıyor yani.
Ben atarım.
Sen Kar doksan sekizi Karaman'da çekersin. Tak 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 tak.
Arkadaşı var mıdır onun be? Acaba arkadaşı var mıdır arkadaşlar? Hayır dur bombayı öldüreceğim.
Bak şimdi. Ee, ben ben attım vallahi bombayı.
Hayır ben attım. Ya ben de attım. Dur gitme gitme, bombam var.
Ben çoktan ben çoktan bombayı atmıştım ama. Arkadaşı vardı bu arada. Bayılmıştı tek.
Baka mı girdi lan?
S K S'yi alacağım.
Dur dur dürbünler baka girdi. Düzeldi mi?
Tamam ben dört hit takıyorum dürbün. He.
Hay adam var adam var adam var adam var.
Ne yapıyorsun ya? İki kişiler. İki kişiler. Abi onu ben aldım. Diğerini de sen aldın. Abi çok canlar yanacak. Diğerini de ben aldım. Yes, team temiz. Abi kaç kill?
Nasıl bitirdik?
Kaç kill?
Kaç kilim var sence? altı.
Ben, ben de sekiz.
Benim altı.
Abi ben ikisini ben aldım orada.
Hmm. Ben de iki tane, ben de iki kişi aldım.
Çok acayip bir şey oldu. Çok bayağı acayip bir şey oldu.
Ben de iki kişi aldım ha.
Valla.
Valla.
iki iki. Ya biz yüz tane, on, yüz tane, yirmi tane falan yaparız abi.
Dört kişi almışız haberimiz yok lan. Tek başımıza dört itimi almışız. Avuk varmış lan alttaki enayide.
Enayi dedim de kusura bakmayın yani. Çünkü enayiydi. Avgu almış ölmüş bana. Büyük ihtimal kardeşim öldü ama bana ölmemişti. <laughs> Mallar lan öldürdüler.
Kardeşim. Ulan dokuz yaşındaki çocuğa öldünüz be.
dokuz yaşındaki çocuğu öldürdüler lan. Harbiden de dokuz yaşında. Yemin ediyorum ben ölsem iki günde ağlardım. Şu an drop'a adam geldi.
Abi sen de ya. Abi sen vurursun ya.
Vuramam be.
Aa. Ana yazık, kıyamam.
Oğlum ben sprey atamıyorum lan arabaya.
Burada geçiyormuş. Anam. Bak şimdi öleceğini de bilmiyor ki ya. Bak şimdi izle. Nasıl ölmüyor lan? Kaç tane yedin? Abi sen aracı getir. Sen aracı getir.
Dur beş elli atamam lazım. Tamam sen öne bak, ben arkaya. Şu an bir toparlanalım. Oyun sonuna geldim çünkü. Hı. Hadi lan gelin lan ortaya. Çıkın lan ortaya.
Oo abi güzel. Arkadaşlar güzel çatışma bu arada. Abi şurada şurada.
Aa gördüm.
Abi bir rush atmamız var onlara. Am gel rush. Am gel rush. Bak ben evi işaretliyorum.
Tamam sen işaretle, biz onları alırız.
Ben, sen, sen aracı getir, ben sıkıyorum.
Gel lan çatışalım. Ne araçla çıkacağız gel. Gel çatışalım, biraz uzaktan uzaktan vuralım da.
Tamam. Biraz çatışacak.
Evet evet.
Adam arayacak. Değil mi? Vallahi bayağı. Ama onu ben indirdim. Abi helal olsun vallahi efsane çaldım.
Yeter lan sen. Sen hep alıyorsun. Biz, biz de mi almayak lan? Bir daha gitti.
Aa. Abi direkt bitirek daha iyi. Olay olur.
Bitirmeyek lan. Hasar kasak bunlarla.
Bir tane daha vurdum. Giderken e, kaçırmaz bir tane daha vurdum.
<laughs> Hasar kasıyoruz ne güzel enayilerden.
Aynen. Daha çok artıcı. He.
Adam yok lan, adam getirin bana. Vay nasıl kasıyor Halil. Nasıl kasıyor, nasıl kasıyor bir bilsen. Abi siz buradasınız.
Ama yani adam gibi gösterici.
Aa hala arkadan Toros'la kaçtı.
Valla. Evet abi korktular. Dedik sana abi rush atak.
Yok lan ka- kaçmamışlar.
Valla. Ama o zaman rush ataklar bunlar kaçar. Bunlar sana diyeyim kaçar.
Ama bunlar kaçar. İndirse altı indi kaçar. Gel gel.
Kaçamaz.
Ama ben bunları öldürmek istiyorum ya.
Ya kaçsınlar kaçmasınlar, biz öldüreceğiz onları. Neredeler lan, bu evdeler değil mi?
Ben öylesine sıkıyorum da. Lan şuraya da drop indi ha. Ama onlar şu drop'u alacak ha.
Gel gel biz durun oraya. Ya gel biz orası. Burası çok güzel lan. Kimseyle ne uğraşıyoruz ne bir şey yapıyoruz. Gel lan. Burada hem kimse araçta çıkamaz köprüden kolay kolay. Çıkın lan ortaya. Çıkın lan. Wow.
Evet.
Aa bizim iki mevki oldu. Aa, adam.
Ben, ben göremiyorum. Bir işaret atsan sevinirim abi. Aa gördüm. Bir tane body'ydi.
Yeter lan sabahtan beri benden yediğimiz kar doksan sekize.
Ben de vuruyorum bu ya.
Avukla biraz sprey atayım oraya.
Ulan ben ben hem de. Bak bir tane daha yedi. Lan ananı avradını. Ben dua edin.
Nereden sıktı?
Üç oldu ha. Bilmiyorum.
Sana nereden sıktı öyle?
Bilmiyorum.
O bana da sıkıyor. Ben nereden sıkıyor lan? Ben görmüyorum şu an arkadaşlar.
Ben de görmüyorum.
Abi ya taşa değmez ki be.
Body yedi.
Abi ya hadi kaldır kaldır koş beni kaldır. Çok beni kaldır, adam var, geliyor mu gelmiyor mu bakmıyor, tamam mı?
Rushlayamazlar. Sana diyeyim bak bu büyük bir ciddiyet rushlayamaz.
Köprüden yemez kimsenin araştırması. Yaşayacağına da helal olsun. Köprü altı mı geliyorsunuz?
Abi yok biz eğim alana kadar adam bizi alır. E S'ydi.
Hayır köprü altı gelebilirler ha.
Lan. Bir tane E S'ydi.
Ulan oğlum ben birisi köprünün altına girdi gibi gördüm de.
Amına.
Hayır. A V M oynuyor ya. Gel gel gel. Abi vermeyeceğiz lan sizlere.
Hayır gel.
Hayır onlarla biz V S atıyoruz ha. Raşa çıkmış birisi köprüden vur. Hayır raşa çıktı birisi köprüden. Aa soldan geldi soldan geldi soldan geldi.
Lan.
Beni tutma beni tutma beni tutma beni tutma bu saatten sonra.
Geldi köprüden geldi birisi. Bomba attı lan. Çıkma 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 çıkma. Ben öldüm.
Dur.
Olsun olsun be arkadaşlar. Arkadaşlar biz bu maçın yanına kalmayacağız. Bir tane daha maç açacağız sizlerle beraber. Şimdi hasarımıza bakalım. Ee, yirmi yedi arttık hasar.
otuz iki arttım.
Maşallah.
Kaç hasar?
Hasarımıza bakalım. Ee, ve şuradan şöyle bakıyoruz. Bende dokuz yüz doksan dört hasar var. Kardeşimde bin dört yüz seksen bir hasar var. Ve biz bu videoyla kalmıyoruz. Yeni bir videoya geçiyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar şu anda başladık. Yanımda abim, kardeşim var. Görmüş olduğunuz gibi <laughs> hepimiz yüz R P'yiz. Ee, şu anda adamın olduğu yere gideceğiz. Hadi gelin.
Abi gel.
Ee, bu arada Livik girdik arkadaşlar.
Yani biz burayız.
Yani az önce Erangel'di. Bu sefer de Livik girelim dedik. Çünkü e, sıkın.
Adam adam var.
Uçtu oğlu. Sen kimsin lan bize sıkıyorsun? Dur abi ben salonu. Ee, buraları bir yere yer yerle bir edelim. Yer yerle onu birle böyle ikile üçle dörtle falan derken.
Am ayrılmayalım, değil mi? İsa abi ayrılmayalım. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Ve Mid ayına gidiyor muyuz?
Evet arkadaşlar, yani sessiz kaldık biraz ama çok iyi geçecek. Bu maçta birinci olacağız büyük ihtimal.
Arkadaşlar sessiz kaldığımız için özür dileriz tabii.
Evet arkadaşlar. Çünkü videoya odaklanıyordum.
Evet. Arkadaşlar ne diye biz mission'a geçelim. Go.
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz.
Araç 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 geldi, araç geldi. Evet kardeşimiz Allah'a emanet ol.
Yazık oldu be.
Böyle yani rahmetliyi çok severdik.
Heh, M S'imiz düzeldi. Çok iyi. Buraya birisi sis atmış ama kaçamazsın benden kardeşim. Yani geçmiş olsun sana.
Evet, çok güzel çalış.
Bizden kaçanı da ilk defa gördük. Ah, M dördü alayım. M dördü verseydin. Evet.
Sen benim M dördümü aldın. Adam var. Yani bunu da çalsaydınız artık neydi? Yakala. Gördüm seni. Aldım kafanı.
Aynı anda sıktık ha.
Seni de gördüm. Seni de aldım kafanı.
Hadi üç kişiler onlar da rush'a çıkın.
Abi şimdi bekle.
Mezarcı mısın oğlum sen, bizi aldın? Ben aldım. Ben aldım.
Bak şimdi bak. Bombayı itme tarzı böyle.
Orada bir kişi daha var. Orada bir kişi daha var.
Rahmetli öldü ya valla. Rahmetli öldü. Rahmetli bombayı ölmesi lazımdı bu arada. Molotofu itmesi lazım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Livik'te de çok güzel oynadık.
Evet.
Kardeşimle beraber geçen maç toplam iki yüz, iki bin iki yüz hasarımız oldu ve e, daha fazla geçiktir iki bin iki yüzü. E, ve şu anki hasarımız kaç? Şu anki hasarımız, e, şu anki hasarımız da bin altı yüz bin yedi yüz arası arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir sonraki P U B G Mobile videosunda bay bay.